İcabeti duara amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'eluke imanen kamila ve yakinen sadika ve kalben khâşi'a ve lisanen zâkira ve a'malen saliha ve ulumen nafi'a ve rızkan halalen tayyiba ya Rabbel alemin. Ve rızkan halalen tayyiba ya Rabbel alemin. Allahümme zeyyin kulubena bi kulubi ümmeti Muhammed ya Rabbel alemin. Allahümme zeyyin kuburana ve kubura ümmeti Muhammed ya Rabbel alemin. Allahümme eşrah sudurana ya Rabbel alemin. Ya İlahel alemin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. Akimis salâ ya Rabbel alemin. Allahümme ec'alni min zürriyeti ibadeten ve taaten ya Rabbel alemin. Ya İlahel alemin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. İnneke entel vehhab. İnneke entel vehhab. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yun vec'alna lil muttaqine imama. Vec'alna lil muttaqine imama. Vec'alna lil muttaqine imama. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz zikrimizi, ibadet ve taatimizi, eksiğimiz, kusurumuz, hatamızla sen kabule karin eyle ya Rabbi. Sen bizim hatalarımıza bakma ya Rabbi. Sen azameti kibriyana göre muamele edersin ya Rabbi. Bizlerden cürmü hata, senden affu atadır ya Rabbi. Biz hatalar içerisindeyiz ama senin gibi gafur ve rahim Rabbimiz var ya Rabbi.
Ne olur bizi bağışla. Evlatlarımızı irşad eyle, ıslah eyle. Zamanın fitnesine kaptırma ya Rabbi. Şu zamanın kötülüğünde mahveyleme ya Rabbi. Evimizi, ailemizi, çocuğumuzu, çoluğumuzu, neslimizi Kur'an'a hadim eyle. Fahri kainatın yoluna hadim eyle. Zat-ı kibriyana layık kul eyle. Eşimiz, dostumuz, akrabamız ve bütün ülkemizi her türlü sıkıntılardan muhafaza eyle. Ülkemiz üzerinde oynanmak istenen oyunları sen lütfu ihsanınla boz ya Rabbi. Onlar hileler kuruyorlar ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Hilelerini ve hut'alarını sen boz ya Rabbi. İnnehum yekidune keyda ve ekidu keyda. Kur'an-ı Azimüşşan'da onlar hile kurarlar, ben de hilelerini ayaklarına dolaştırırım buyuruyorsun. Hilelerini ayaklarına dolaştır ya Rabbi. Müminlere zafer lütfeyle ya Rabbi. Kurtuluş lütfeyle ya Rabbi. Müminlere vahdet lütfeyle ya Rabbi. Ehli İslam'a birlik ve beraberlik lütfeyle ya Rabbi. Kur'an-ı Azimüşşan'ın kopmaz ipine hep birden sarılmamızı lütfeyle ya Rabbi. Hep birden sana dönüş lütfeyle ya Rabbi. Şeytanın yoluna gönderme ya Rabbi. Nefsin hevasına bizi kaptırma ya Rabbi. Dünyanın geçici süsleriyle bizleri oyalama ya Rabbi. Kötü niyetli insanların fasit düşünceleriyle bizleri helak eyleme ya Rabbi. Kendine layık kul eyle. Habibine layık ümmet eyle. Büyüklerimize layık evlad eyle. Bizi birbirlerimize saygılı kardeşler eyle ya Rabbi. Estaizu billah ve neza'na ma fi sudurihim min gillin ayeti celilesiyle gönlümüzde kin, kibir, hasetlik diye bir şey koyma ya Rabbi. Gönlümüzü Evliyaullah'ın muhabbetiyle doldur, fenafi şeyh eyle ya Rabbi. Birbirlerimizin sevgisiyle, muhabbetiyle doldurarak fenafil ihvan eyle ya Rabbi. Fahri kainatın muhabbetiyle fenafil Resul eyle ya Rabbi. Kur'an'a son derece mütabaat ve teslim olmak suretiyle fena fillah eyle ya Rabbi. Beka billah eyle ya Rabbi. Bunlar yüksek makamlar ama bizi onlara imrendirttir ya Rabbi. Gözümüzü bu makamlara meylettirtir ya Rabbi. Rızana meylettirtir ya Rabbi. Fena arzu ve isteklere meylettirtme bizi ya Rabbi. Sen ne arzu ediyorsan bizi onlara meylettir ya Rabbi. Kur'an'ında özelliklerini belirtmiş olduğun halis ve sadık kullardan eyle ya Rabbi.
Ehadis-i Muhammediye'de hususiyetleri beyan buyurulan salih, sadık, aşık müminlerden eyle ya Rabbi. Fahri kainata layık ümmetlerden eyle ya Rabbi. Akif rahmetullah aleyhin dediği gibi sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Biz öldüğümüz zaman, öleceğimiz zaman fahri kainatın kucağında can vermeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Kur'an üzerinde can vermeyi nasip eyle ya Rabbi. İbadet ve taatte canımızı al ya Rabbi. İsyan yuvalarında canlarımızı alma ya Rabbi. Nefsin arzu ve isteklerinde canlarımızı alma ya Rabbi. Sana secdelerde canımızı al ya Rabbi. Rükularda canımızı al ya Rabbi. Kıyamlarda al ya Rabbi. Böyle zikrullah meclislerinde canlarımızı al ya Rabbi. Bizi helak eyleme ya Rabbi. Biz sana iman ettik, inandık ya Rabbi. Habibini Resul olarak kabul ettik ya Rabbi. Dinimiz İslam olarak ondan razı olduk ya Rabbi. Ne olur bizi kendi arzu ve isteklerimizle helak eyleme ya Rabbi. İrademizi senin iradende eritmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Sana külliyen teslim olan münib kullarından eyle ya Rabbi. Evvab kullarından eyle ya Rabbi. Müttaki kullarından eyle ya Rabbi. Mukarrebun kullarından eyle ya Rabbi. Seherde gözyaşı döken aşık kullarından eyle ya Rabbi. Yolunda infak eden münfik kullarından eyle ya Rabbi. Sadık ve sabırlı kullarından eyle ya Rabbi. Dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'in her bir sure, her bir ayetinin, her bir kelimesinin esrarıyla bizi sırlandır ya Rabbi. Nasıl arının peteğini sırlandırıyorsan bizim de imanımızı yakin ile sırlandır ya Rabbi. İbadetimizi takva ile sırlandır ya Rabbi. Ahlakımızı ahlak-ı Muhammediye ile sırlandır ya Rabbi. Ahlak-ı ilahiye ile sırlandır ya Rabbi. Şu vücudumuzun azalarını ibadetle sırlandır ya Rabbi. Çocuklarımızı Kur'an'la sırlandır ya Rabbi. Yavrularımızı Resulullah'ın muhabbetiyle sallallahu aleyhi ve sellem sırlandır ya Rabbi. Ehli beytin muhabbetiyle sırlandır ya Rabbi. Şu gelen cemaatimizi mahrum etme ya Rabbi. Şu gelen cemaatimizi kapıdan çıkarken affolunmuş olarak çıkart ya Rabbi. Onların hürmetine bizleri de bağışla ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, bizim gönlümüzü Habibine aşık bir gönül eyle ya Rabbi. Zatına muhabbetli bir gönül eyle ya Rabbi. Bizi boş işlerle meşgul ettirme ya Rabbi. Sen bizden boşluk istemiyorsun, zikir istiyorsun, zatına muhabbet istiyorsun. Bu muhabbeti bize lütfeyle ya Rabbi. Müşahede makamını lütfeyle ya Rabbi. Teveccüh makamını lütfeyle ya Rabbi. Ölmeden evvel arzu buyurduğun o güzel halleri bizlere lütfeyle ya Rabbi. Ümmetim uykudadır, ölünce uyanır dediği zümreye bizi dahil etme ya Rabbi. Onlara da kurtuluş lütfeyle ya Rabbi. Bütün millet olarak kurtuluş lütfeyle ya Rabbi. Bütün dünya olarak kurtuluş lütfeyle ya Rabbi. Bütün kullarını sana yönelmiş kimseler olarak lütfeyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hususen bugünlerde ehli küfrün İslam'a kurmuş oldukları hile ve tuzakları sen mahvu perişan eyle ya Rabbi. Emellerinde muvaffak eyleme ya Rabbi. Müminleri sen birbirlerine kırdırtma ya Rabbi. Ehli küfrün birbirlerine kırdırarak helak eyle ya Rabbi. Kahreyle ya Rabbi. Islahı mümkün değilse kahreyle ya Rabbi. Müminlere zafer lütfeyle ya Rabbi. Saadet sancağının altında bizi topla ya Rabbi. Livaül Hamd sancağının altında topla ya Rabbi. Gelmesi muhtemel olan veya gelmiş olan mübarek zatın bayrağı ve sancağı altında bizi topla ya Rabbi. Ona samimi bizi erler kıl ya Rabbi. Onun sancağı altında toplayacağı güzel hasletleri bizlere lütfeyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.